Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ebu Katade radıyallahu anh'unun rivayetlerine geldik. Ebu Seleme bin Abdurrahman bin Avf radıyallahu anhum şöyle dedi. Kuntu ara ru'ya u'ra minha gayra enni la uzammelu فأتيت أبا قتادة فشكوت ذلك إليه فحدثني أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: الرؤيا من الله والحلم من الشيطان، فإذا حلم أحدكم حلما يكرهه فليتفل عن يساره ثلاثا ويستعذ بالله من شر ما رأى فإنه لن يضره. Ebu Seleme diyor ki ben rüya görür, rüyada korkar ve titrerdim. Ancak sarılıp bürünmezdim. Böyle olunca Ebu Katade'ye geldim. Ona durumu, bu rahatsızlığımı bildirdim. Bana Peygamber Aleyhisselam şöyle buyururken işittiğini söyledi. Güzel rüya Allah'tan, kötü karışık rüya ise şeytan aleyhi lanedendir. Biriniz hoşlanmadığı kötü bir rüya görürse soluna üç kez tükürsün ve gördüğü rüyanın kötülüğünden Allah'a sığınsın. Böyle yaparsa gördüğü rüya ona asla zarar vermeyecektir. Yine bu Katade'den gelen rivayette Efendimiz şöyle buyurdu. Saliha güzel rüya Allah'tan, kötü karışık rüya şeytandandır. Biriniz hoşlanmadığı karışık bir rüya görürse sol tarafına üç kez üflesin ve gördüğü rüyanın kötülüğünden Allah'a sığınsın. Böyle yaparsa gördüğü rüya ona asla zarar vermeyecektir. Ebu Katade el-Ensari radıyallahu anhu şöyle dedi. Efendimiz şöyle buyurdu. İzâ dakhala ahadukum mil mescide felyusalli rek'ateyni kablen yeclise. Biriniz camiye girdiğinde oturmadan önce iki rekat namaz kılsın. Bu Şafii mezhebine göre hangi vakit olursa olsun kişi ister kerahat vakti olsun girdiği zaman sebebe bağlı namaz olduğu için onlarda mekruh değildir. Hanefi mezhebinde mekruh olmayan vakitlerde kişi camiye geldiğinde iki rekat namaz kılar ve öyle oturur. Ebu Katade radıyallahu anhu'dan gelen rivayette şöyle dedi. Ra'aytu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ye'ummun nase ve Umametu bintu Ebil As ve hiye ibnetu Zeynep binti Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem ala atikihi fe izâ raka'a vada'aha ve izâ faraga mine's-sucudi a'adaha.
Peygamber Aleyhisselam'ın halka imam olduklarını gördüm. Umame binti Ebil As ki Peygamber Aleyhisselam'ın kızı Zeynep'in kızıdır. Yani Peygamberimizin torunu Peygamber Aleyhisselam boynundaydı. Ruku ettiği zaman onu yere koyuyor, secdeye bitirdiği zaman yeniden boynuna alıyordu. Ebu Katade şöyle dedi. Neffeleni Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem selebe katilin kateltuhu yevme Huneynin kâle Süfyan vel hadîsü tavil fehafiztu minhu hâzâ. Huneyn günü Peygamber aleyhisselam öldürdüğüm bir kişinin üzerinden, yani savaş meydanında öldürdüğüm kişinin üzerinden çıkan her şeyi ganimet olarak bana verdi demiştir. Yine bu Katade'den gelen rivayette şöyle dedi. Haracna ma'a Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem hatta izâ kunna bil qâhati ve minna'l muhrimu ve gayrul muhrimi. İz basartu bi ashabi yeterâkabu yeterâkabuna şey'en fenazartu fe izâ ana bihimari vahşi feesractu ferasi ferakibtu feahaztu rumhi fesakata sawti fekultu li ashabi naviluni ve kanu muhrimin فقالوا لا والله لا نعينك عليه بشيء فتناولت صوتي ثم أتيت الحمار من خلفي وهو وراء أكمة فطعنت برمحي فعقرته فأتيت به أصحابي فقال بعضهم كلوه وقال بعضهم لا تأكلوه. Peygamber Aleyhisselam'la beraber yola çıktık. Kaha denilen vadiye geldiğimizde aramızda ihramlılar ve ihramsızlar vardı. Arkadaşlarımın bir şeyi gözlediklerini gördüm. Baktım ki ne göreyim, yabani bir eşek. Hemen atımı eğerledim ve üzerine atladım. Derhal mızrağımı yanıma aldım. Kırbacım düştü. Arkadaşlarıma kırbacımı verir misiniz dedim. Kendileri ihramlıydılar ve bana hayır, Allah'a yemin ederiz ki bu konuda sana herhangi bir şekilde yardım edemeyiz dediler. Ben de kırbacımı kendim aldım. Sonra eşeğe, yani yaban eşeğin arkasından yaklaştım. Bu esnada eşek bir tepenin arkasındaydı. Mızrağımı eşeğe sapladım ve onu öldürdüm. Alıp arkadaşlarıma getirdim. İşlerinden bazıları onu yiyiniz, bazıları da yemeyiniz dediler. Kâle ve kânen nebi sallallahu aleyhi ve sellem emâmena feharraktu feresi feedraktu feseeltu fekâle huve halalun fekuluhu. Ebu Katade diyor ki Peygamber Aleyhisselam önümüzde bulunuyordu. Atımı mahmuzladım ve ona yetiştim. Kendilerine eşeği yiyip yiyemeyeceğimizi sordum. Bunun üzerine buyurdular ki o helaldir, yiyiniz buyurdu.
Yani ehli eşek eti haramdır ama yaban eşeği dediğimiz zebra helaldir. Onun yenilmesinde bir sakınca yok. Ama ihramlı bir kimse ihramlı iken yaban eşeği de olsa, helal olan bir av da olsa bunu avlayamaz. Avlarsa da yiyemez. Kara avını e, ihramlı olan birisi avlayamıyor. Hatta avlamayı işaret etse bile yine yiyemez. Onun için bunlar ne işaret ettiler ne de yardımcı oldular avlanmasına. Ondan dolayı bunların yemesinde bir sakınca yoktur. Yoksa e, yani av hayvanının eğer kara avını muhrim olan, ihramlı olan bir kimse yemiyor ama deniz hayvanını, deniz avını yemelerinde ihramının bir sakıncası yoktur. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın sahabe-i kiram, tabi'in, etbu tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.